Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım! Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım! Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım! Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan yüce Rabbimiz! Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz! Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok, belki hakkımız değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutunacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır.
Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan ve yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Gerçek olarak biliriz ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım! Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle. Bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle. Yalvarıyoruz. Bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatu selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaad ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünnet-i seniyyelerini yaşayanlardan eyle. Livaül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri kainat, mefhari mevcudat olan Peygamberimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona yakın eyle. Bizi ona muhtaç eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün inananları affeyle. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle. Bize nasuh bir tevbe ve hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle.
Allah'ım, Kur'an-ı Kerim hürmetine onun bereketiyle bizi affeyle. Bizi Kur'an-ı Kerim okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahiret şefaatçi eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'in saadetini, selametini nail eyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'in kerametiyle mükerrem eyle ya Rabbi. Allah'ım, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve hatm-i şerifi izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimizin ruhu şerifine ikram eyle. Bütün peygamberlerin ve onları yoldaş edinenlerin pak ruhlarına hediye eyle. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, gariplerin, acizlerin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Topraklar altında hak ile yeksan olmuş, dünyada kimi kimsesi kalmamışların ruhlarını da hissedar eyle. Dualar bekleyen kâffe-i ehli imanın ruhlarına da haberdar eyle. Bu duaya icabet edip amin diyen kardeşlerimizin mevtalarını da hissedar eyle. Ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle, kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, dünyada kalanlara yardım ve hidayet eyle. Sabrı cemiller lütfeyle, onlara ve bize, hepimize bol bol rahmet eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizi son nefesimizde iman ve İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle. Kelime-i şehadeti söyleyerek ruhlarını teslim edenlerden eyle. Dar-ı bekaya aşk ile, vecd ile, heyecan ile, neşe ile gidenlerden eyle. Bize ve sevdiklerimize güzel ölümler lütfeyle. Bizi ölmeden önce ölenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükredenlerden eyle. İyilik ve güzellikten yana olan, hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi.
Allah'ım, bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden, muttaki, muvahhid, mücahit olan güzel kullarından eyle. Bizi senin yolunda malıyla, canıyla, ilmiyle, her şeyiyle cihad eden, son nefesinde şehadet şerbeti içen kullarından eyle. Bizi huzurundan boş çevirme, lütfunu nail eyle ya Rabbi. Allah'ım, bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle, sonumuzu hayır eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affına erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle. Hakikatten şaşmayanlardan, doğru yoldan sapmayanlardan eyle. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.